Sevgili Fenerbahçe taraftarı, 2025-2026 yılı Fenerbahçe'mize hayırlı olsun. İnşallah bu sene şampiyonluk göreceğimiz bir sene olur. Fenerbahçe transfer haberlerinden anında haberdar olmak için videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz.
Ali Koç'un bu sözlerinden sonra bugün gündem yoğun, haberlerimize geçelim. Bugün sizlere Mourinho'nun Benfica ile anlaşmasının imza töreninde olay yaratacak Fenerbahçe sözlerinden, Fenerbahçe Alanyaspor maçındaki hakem kararlarının beIN Sports Trio programında nasıl yorumlandığından ve Fenerbahçe'nin iç transferde hangi yıldız futbolcusuna zam yaptığından bahsedeceğim. Haberimize başlamadan önce videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Fenerbahçe yönetimi bugün sosyal medya hesaplarından Alanyaspor maçındaki son dakikada verilmeyen penaltı pozisyonunu hesap zamanı etiketiyle paylaşıp Türkiye Futbol Federasyonu'na gitti ve Ali Koç'un açıklamalarının da bir kısmını sizlerle paylaştık. Bu gelişmelerin ardından federasyondan da Fenerbahçe'ye cevap geldi. Resmi internet sitesinden yapılan açıklamada göreve geldiğimiz günden bu yana Türk futbolunu tarafsızlık ilkesinden ödün vermeden tüm paydaşlarımıza eşit mesafede yaklaşarak yönetim kurulumuzla birlikte yolumuza devam etmekteyiz. Her fırsatta diyaloğa açık olduğumuzu ve kapımızın tüm kulüplere ardına kadar açık olduğunu defalarca ifade ettik. Bu çerçevede ülkemizin köklü takımlarından Fenerbahçe'nin randevu talebine de bugüne kadar tüm kulüplerimize olduğu gibi aynı anlayışla olumlu yaklaşılmış ve kapımızın açık olduğu ifade edilmiştir. Bununla birlikte üzülerek görüyoruz ki kulübün resmi internet sitesinde hesap zamanı ifadesiyle yapılan açıklamanın futbolumuzda ihtiyaç duyduğumuz diyalog ortamına katkı sağlayamayacağını özellikle vurgulamak isteriz. Federasyonumuzun bir hesap verme makamı değil, Türk futbolundaki sorunları çözme ve gelişimi sağlama yeri olduğunu kamuoyunun bilgisine sunarız ifadelerine yer verildi. beIN Sports Trio programında Fenerbahçe Alanyaspor maçındaki hakem kararları da değerlendirildi. En çok konuşulan pozisyonlardan başlarsak 57. dakikadaki penaltı pozisyonunda eski hakemlerden Bahattin Duran, Deniz Çoban ve Bülent Yıldırım hakemin pozisyonu izleme açısının çok doğru olduğunu ancak penaltıyı atladığını, bunun üzerine doğru bir VAR müdahalesiyle penaltı kararının verildiğini söylediler. Fenerbahçe'nin ikinci golünde El Nesri'nin rakibine faul yaptığı iddiaları üzerine de bu pozisyonu da değerlendiren beIN Sports hakemleri ortak bir kararla golde faul olmadığı görüşündeler. 90+6. dakikadaki penaltı pozisyonu için ise hem Alanyasporlu futbolcu Hadergjonaj'ın Oosterwolde'ye yaptığı güreşin penaltı olduğunu hem de Güven Yalçın'ın eline çarpan topun penaltı olduğunu söylediler.
Şimdi Fenerbahçe'nin sanki lehine hatalar yapılmış gibi TV programlarında ve sosyal medyada algı yapmaya çalışanlar ne diyecek acaba? Fenerbahçe'nin 2 puanı resmen gasp edildi. Geçen hafta çizgiyi geçen topta gol verilmeyen bir maçtan sonra bir de %100 penaltısı aynı pozisyonda verilmeyen Fenerbahçe var şu an karşımızda. Dün ben de bir shorts paylaştım ve maçın orta ve VAR hakemine sert eleştirilerde bulunmuştum. Galatasaraylı arkadaşlar bu insanlardan etkilenmiş olacaklar ki bana da büyük tepki gösterdiler. İnsanları birbirlerine düşürenler aslında eski hakem olmalarına rağmen sırf etkileşim almak adına popülist yorum yapan insanlar. Bunlara tüm taraftarlar olarak prim vermemeliyiz. Bu pozisyonlar Galatasaray'a da yapılsa tepki göstermeliyiz. Herkes temiz ve adaletli bir lig oynamak istiyor. Şampiyon olunur ya da olunmaz. Ama adil bir ligde bunların hiçbir önemi olmadığını düşünüyorum. Sizler de hakem performanslarıyla ilgili yorumlarınızı bizlerle paylaşırsanız sevinirim. Fenerbahçe ayrıca yaz transfer döneminde satılması planlanan ve 20 milyon euro seviyelerinde teklifler gelen İsmail Yüksek'e de zam yapma kararı aldı. Yıldız futbolcu kendisine gelen yıllık maaş tekliflerinde ise Fenerbahçe'den yüksek olmasına rağmen hiçbir teklifi kabul etmedi. İsmail Yüksek ayrıca Domenico Tedesco yönetiminde de Fenerbahçe'nin ilk 11 oyuncusu olarak göze çarpıyor. Edson Alvarez sakatlığı sonrası Fenerbahçe'nin başına geçen Alman hoca İsmail'i çok beğendiğini yönetim tarafına da ilettiğinden transfer kurmayları oyuncunun ayrılığına da bu yüzden izin vermedi. Mourinho Fenerbahçe'den ayrılığının ardından Benfica'ya imza attı. Sadece yine Fenerbahçe'nin başına gelebilecek bu olayın ardından Portekizli çalıştırıcı imza töreninde Ali Koç ve yönetimini eleştiren sözlerin yanında Fenerbahçe'ye imza atmasının hata olduğunu da söyledi. Mourinho'nun açıklamaları ise şu şekilde. Benfica'nın gerçekten şampiyonluğu kazanmak için tüm imkanlara sahip olduğunu düşünüyorum. 2 puan kaybetti. Kesinlikle daha fazlasını kaybedeceğiz. Umarım çok fazla olmaz ama sıfırdan başlıyoruz. Benfica'da şampiyon olmak için potansiyel var. Söz değil ama yapabileceğimize ve yapmamız gerektiğine dair inancım var. Benim için önemli olan dünyanın en büyük kulüplerinden birini çalıştırmak. Kariyerim zengin geçti. Farklı ülkelerde takımlar çalıştırdım. Yanlış bir seçim yaptım ama pişman değilim. Ama neyi iyi neyi kötü yaptığımızın bilincindeyim. Fenerbahçe'ye gitmekle hata yaptım ama son güne kadar her şeyimi verdim. Benfica'yı çalıştırmak kendi seviyeme geri dönmek demek dedi. Kerem Aktürkoğlu transferiyle ilgili Ali Koç'u eleştiren Mourinho şunları söyledi. Bir kulüpten ayrıldığımda kapıyı kapattım. Provokasyonlara cevap vermedim. Bahaneler de üretmedim. Ali Koç'un benden farklı bir davranış biçimi var. Ayrıldığımdan beri sayısız kez konuştu ve bizi eleyen oyuncunun yani Kerem Aktürkoğlu'nun neden o maçtan sonra transfer edildiğini hiç açıklamadı. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ise Jose Mourinho'nun Benfica ile anlaştığı yönündeki haberleri sabah öğrendim ama doğru mu bilmiyorum. Eğer doğruysa hayatın tuhaf bir tesadüfü diyebilirim sözleriyle değerlendirdi. Bu olay sadece Fenerbahçe'nin başına gelebilecek bir olaydı ve geldi.
Güncel Fenerbahçe haberlerinden ve basın toplantılarından anında haberdar olmak için bizleri takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.